Rol, Hı? Bak sakın bu akşam bir yere kaybolma. Yarın sabah erken kalkmazsan seninle buluşuruz. Biliyorum biliyorum abi zaten dün akşamdan uykusuzum. Bu akşam erken yatar erken kalkarım. Hiç merak etme. Mihri görüyor musun? İki kardeş açık açık bana karşı birlik oluyor. Sanki düşmanlarıymışım gibi. Ne ilgisi var ya? Ben zaten anlamam ki öyle şirket filan. Hisse de benim işim değil. Ben abimle varken. Şirketle ilgisi olmayan pek çok kişinin hissesi var. O hisselerin bedeli var Erol. Ayrıca hisseler önemli değil. Abin. Açık açık beni göndermek için... ...güç toplama derdinde. Bu şirket bizim güç toplamaya da ihtiyacım yok. Lütfen yapmayın. Biz bir aileyiz. Böyle sürekli bir savaş içinde olmanız hoşuma gitmiyor. Madem aileyiz niye savaşıyor benimle? Şirketi gerçekten yönetebileceğine inansam zerre kadar düşünmem. Ben bu ailenin geleceğini düşündüğüm için yönetimin başına geçmek istiyorum. Afiyet olsun size. 不、啊 Ne zaman oğlum diyebileceğim sana? Ne zaman bana anne diyeceksin? Ben kabuslarımda bile seni kaybediyorum oğlum. Hayatım, sen yatmıyor musun? Yemekteki gerginlik için senden özür diliyorum. Kusura bakma. Şu işler güçler bir bitsin. Sana söz veriyorum. Seni alıp bir yerlere kaçacağım. Unutmadım yani. Bitsin artık gerçekten bu sıkıntılar. Bitecek, bitecek. Bitecek. Hadi yatalım. Hadi sen uyu. Ben bile obaya gidip geliyorum. Hadi. Ben bir kabus gördüm. Seni kaybediyordum oğlum. Tamam. Tamam, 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 tamam. Sakin olun Sibel Hanım. Siz iyi misiniz? Erol. Çok korktum. Sibel Hanım. Sizin ne işiniz var burada? Ben... Ee, ben... Abi, Sibel Hanım pek iyi değil. Tüm hafta konuşuyor. Ben bir kabus gördüm. Evlatlık verdiğim oğlumu kaybediyordum. Özür dilerim. Rüyanın etkisiyle herhalde çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ee, tamam, sen yat, ben bakarım. yapıyorsunuz siz? Bir şey yapmıyorum. Söyledim işte ben bir kabus gördüm. Oğlumu kaybediyordum. Evlatlık verdiğim oğlumu. Erol'la aynı yaştalar. Ben Erol'da onu gördüm herhalde. Bakışlarınızı gördüm. Bu tuhaf durum kabusla falan açıklanamaz. Ne oluyor? Aliz'in ikizini evlatlık verdiğimi söylemiştim size. Evet. Siz haklıydınız. Yalan söyledim. Evlatlık vermedim ben oğlum. Yıllar önce benden zorla alınıp götürüldü oğlum. Kim zorla alıp götürdü? Cemal, yıllar önce benim kollarından zorla sökerek aldı oğlumu ve annenizin Mira Hanım'ın kucağına verdi. Ne diyorsunuz siz ya? Aklınızı mı yitirdiniz siz? Rol doğduğunda ben oradaydım. ben kollarımı aldım. O benim kardeşim. Benim canım, ciğerim. Tamam mı? Bu sizin çocuğunuz falan değil. Saçmalamayın. Bakın kardeşinize ne oldu bilmiyorum. Ama Erol benim oğlum. Cemal yıllar önce benden zorla aldı onu size getirdi ve yıllarca sizi kandırdı. Yani Ailiz Erol ikiz. Bu durumda Ailiz'i biliyor. Cemal ikizleri bilmiyor demiştiniz bana. Ha? Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Yeter artık bu yalanlarınızdan falan bıktım ben. Bakın Erol çok kötü günler geçiriyor. Bu saçmalıklarla onun kafasını daha fazla karıştırmayın. Kadir Bey ben gerçekleri söylüyorum. Evet Cemal'in ailesinden haberi yoktu. Çünkü ikizlerim olduğunu bilmiyordu. Onu da Erol gibi benden alıp götürmesin diye söylemedim. Sakladım. Ailesiyle Erol ikiz yani. Erol benim kardeşim değil öyle mi? Belki de kardeşiniz depremde hayatını kaybetti. Cemal onu bulamayınca belki... Yeter artık. Yeter. Yeter, tamam yeter. Saçmalıyorsunuz, yalan söylüyorsunuz. Devam etmeyin, yeter. Bakın, Cemal gerçekleri açıklayacağını bana söz verdi ama uzun zamandır oyalayıp duruyor. Şimdi de Erol'u alıp gitmekten falan bahsediyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz.